Su dolduracağım, sonra toplayı koyacağım.
Sonra Baby Line'ını mı yüzdüreceksin?
Sıra bende.
Tamam, şimdi sen anlat Yılmaz. Bize ne gibi şeyler yapacaksın? Ne gibi bir projen var?
Mesela balık geldi, yüzdü yüzdü gitti.
Hı.
Kuş onu yakaladı, yedi.
Hı.
Mesela Transformers. Hani insanlarla konuşacak? Hani oyuncaklarla konuşacak?
E konuş işte.
Merhaba. Sen de kimsin? Ben kim? Transformers'ım. Adın ne? Adım Bumblebee. Eller yukarı Bumblebee. Ben niye eller yukarıymışım? Burada bir çocuk gördün mü?
Bir saniye. Nisanur bu tarafa doğru gel kızım biraz.
Hey sensin, kaykayımı verelim.
Hadi sen bebeğini yıkamaya başla.
Sensin değil mi? Şimdi alayım. Toplayı yıkayayım. Sonra bebeği. Vay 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 vay. İlk önce bu sabunu alalım. Saç sabunu.
Formalarınızı neden giydiniz siz? Hangi takımı tutuyorsunuz?
Fenerbahçe.
Sen? Nisanur Hanım. Utanma kız, söyle. Hangi takım tutuyorsun? Sen Galatasaray'ı mı tutuyorsun? Neden o zaman Fenerbahçe forması giydin?
İkisini de tutuyorum.
İkisini de seviyorsun. Ha.
Evet.
Neden peki, babaannen Galatasaray'ı tuttuğu için mi?
Evet, çok tatlı o yüzden.
Senin babaannen çok mu tatlı?
Evet.
Çok mu seviyorsun babaanneni? O da seni çok seviyor.
Bak bak benimki bozuldu. Anne bak, bu saç sabunu. Bak bu saç sabunu.
Olamaz. Büyük bir kuş geliyor.
Hı.
Saç sabunu.
Kaçın.
Bu yüz sabunu. Bu da el sabunu.
İyi hadi başla bakalım bebeğini yıkamaya. Görelim bakalım nasıl bir bebek.
İlk önce oturtalım böyle.
Neydi bebeğinin ismi?
Pamuk. Gamze.
Gamze mi koydun adını?
Evet.
Hayır, ben koydum.
Hayır ben.
Ben koydum. Bir kere ben söylemiştim. Dedim ki onun adı Gamze olsun. Gamze aklıma.
Ha, dayısı mı koydu adını Gamze?
Hayır.
Hayır, babasıyım.
Hadi hadi başla yıkamaya. Başla çabuk, ağlıyor.
Babasıyım, babası, babası.
Çok ağlıyor baksana.
Bu banyo yapmayı çok sever Gamze.
Anne babasıyım, babası.
Babası olamazsın, dayısı olabilirsin.
Babası!
Hadi sen başla kızım yıkamaya.
Bu banyoyu çok sever. Elden yaşasın diye.
Hadi be!
Ha, çok mu seviyor suyu?
Olmuyor. Ne oluyor burada bakayım?
Evet.
Seni ilgilendirmez merak.
Gözlüklü, gözlüklü, gözlüklü. Merhaba arkadaşlar. Sen hala küçük müsün? Evet, yeni icadımı deneyeceğim.
Sen hangi takımı tutuyordun da giydin o formayı?
Fenerbahçe.
Yani bize şarkılarını da söylemiyorsun Fenerbahçe'nin.
Hemen. Ama bu benim.
Olsun, söylemeyi dene. Kadıköy'de bu gece.
Bak anne, bunu da söyleyeceğim.
Tamam.
Neydi?
Sen düşünene kadar ben birazcık Nisanur'un
Bak
makyaj yaptım.
Kadıköy'de bu gece.
Ay çocuk yıkanıyor. Sıcak su geliyor. Hemen yıkayayım, yıkayayım, yıkayayım.
Arkadaşlar Kadıköy'de bu gece bayram oluyor. Kaldırın bayrakları eserle dönüyor.
Bu sabun bitti şimdi. Şey sabunu. Neydi? Anne bu ne sabunuydu?
Hacı Şakir.
Saç.
Yüz.
<laughs>
Yüz.
Hacı Şakir sabunu.
Yüz sabunu.
Merhaba arkadaşlar, bana geliyor. Kadıköy'de bu gece bayram oluyor.
Öyle elektrik çarpar oğlum, kapat.
Şimdi ayaklarını yıkayalım.
Mikrofonunu bozma. Bas düğmesine, kapanmıştır, açılsın.
Şimdi yıkayalım seni. Bütün sabunlardan kullandık.
Hah, açıldı, hadi şimdi söyle. Kadıköy'de bu gece bayram oluyor.
Neydi?
Kadıköy'de bu gece bayram oluyor.
Kadıköy'de bu gece. Kadıköy'de bu gece bayram oluyor.
Anne bak.
Kaldırın bayrakları eserle dönüyor. Lay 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 lay.
Boy.
Lay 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 lay.
<laughs>
Lay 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 lay.
Ara gazı da veriyor.
Lay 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 lay.
Öppi.
Evet, şimdi sıra Nisanur annede.
Öppi.
Nasıl yıkıyorsun bebeğini?
Öppi.
Ay! Suyun içine atlasın bir de. Oh, çok mu seviyor suyu?
Öppi, öppi, öppi.
Ben de kangurumu banyo yaptıracağım.
Tamam, sırayla o bittikten sonra da onu yıkarsın. Ne kadar güzel oyuncaklarınız var.
Hayır, onun banyosu o değil, onun banyosu bu.
Bakayım senin kutundaki oyuncaklara.
Ya.
Wow, kutularınız da çok güzel. İçine toplarsınız oyuncaklarınızı.
Öppi, öppi. Tamam gel toplarla oyna şimdi.
Şimdi gel bakayım sen bunun üstüne. Köpük
Bir.
Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz.
sıkalım önce. Hayır!
Herkes el sallasın.
Hayır!
Sonra tekrar çekeceğiz ama. Arkadaşlarınıza selam yollayın. Çok çektik ama bunu. 5 dakikayı geçti bu.
Hayır.
Kızım sen arkadaşlarına selam yolla. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Unutmayın.
Sessiz söyle kızım biraz.
Hayır.
Abone olmayı unutmayın.
Ama böyle davrandığın için bir daha tekrardan çekeceğim şimdi. Bunu kapatıyorum.
Şimdi bir daha.
Hayır.
Tamam kızım.
Şimdi devam ediyoruz.